Hasat Günü. Hoş geldiniz değerli çiftçiler. Hasat Günü'nden ben Arzu. Bugün HayDay oyunumuzda nehir teknesi bonusumuz devam ediyor. Son bir gün on saatimiz kaldı. Bir nehir teknesi daha göndereceğim sizinle beraber. Haydi gönderelim. Evet. Biberlerimiz olmuş. Biberlerimizi şöyle bir toparlayalım. Bu arada cıvatamız geldi tarladan. Neler var şimdi? Şurup var. Makarna salatası. Biber. Evet. Bunu yüklediğimizde iki yüz yetmiş yıldız verecek bize. iki kat. yedi yüz elli dört yıldız. yüz doksan sekiz yıldız. Şimdi bunları tamamlıyoruz arkadaşlar.
Come along with me, and the butterflies and bees. We can wander through the forest and do so as we come along with me to a cliff under a tree.
Arkadaşlar ben bunlar için yardım açmayı düşünüyorum.
On the
Evet, bir şeyler satalım.
as an everlasting dream.
Bir tane sos satalım.
All of my collections, I'll share them all with you. Maybe by next summer we won't have changed our tune.
Evet, şuna reklam atmaya karar verdim. Ben de arkadaşlarımı kontrol ediyorum hemen. Yardıma ihtiyacı olan var mı? Gazetemizi kontrol ediyoruz arkadaşlar.
Bees, making up new numbers and living so merrily.
Sulamamız var arkadaşlar. Sulamamızı yaptık. Oo.
Share them
Altınımızı aldık. Gizemli sandıklarımızı tıklamayı unutmuyoruz.
for you always,
Bakalım başka yardıma ihtiyacı olan var mı?
with you. Come along with
Ürünleri. Bakalım gemi yardımımız yapılmış mı? Teşekkür ediyorum. Hemen son yardımcılarımızı kontrol ediyorum tekrar.
do so
Evet, şimdi gemimizi gönderiyoruz hemen arkadaşlar. Bakın sekiz yüz yetmiş iki katı verecek bize. Doldurun sandıklar için de iki kat verdi yıldız. X P kazandık ve gemimizi gönderiyoruz. Bunun yanında hediye çekimizi veriyor. Bir tane yeşil hediye çeki.
Süper. Hazırlayacağımız ürüne bakıyoruz hemen. Mısırımız, ahududu suyumuz ve deniz ürünleri salatamız var. Bu şekilde bonusumuzu tamamlayalım arkadaşlar. Son bir gün on saat. Level atlamanız için iyi bir fırsat. Değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bu arada çarkıfeleğimizi de çevirelim beraber. Bakalım bugün ne gelecekmiş bize. Çok hızlı çevirdim galiba. Hı. Evet. Süper. Turuncu çek geldi. Bu hafta bana bu gelen ee, herhalde beşinci çek falandır. Bol bol turuncu geliyor arkadaşlar. Film gecesi görürseniz tıklamayı unutmayın. Mektuplarımızı topladık. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Güzel oyunlar dilerim. Hoşça kalın.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.